Büyük ve küçük baş kurbanlık satışlarında bölgenin lideri konumunda bulunan Öz Kardeşler Çiftliği, bin dokuz yüz yetmiş yılından bu yana vatandaşlara hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyor. Üç kuşaktır devam eden kasap ve besi çiftliği, Hakan Kirmit yönetiminde profesyonel ekip tarafından devam ettirilmektedir. Her bütçeye ve imkana uygun kurban, adaklık dana, koyun kesim ve satışlarımız yapılmaktadır. Biz işimizi seviyoruz. Aldığınız tüm kurbanlık ve adaklık hayvanlar Gözcüler'de bulunan çiftliğimizde kendi ekibimiz tarafından bakım ve temizliği yapılmaktadır. Bölgenin en büyük kurban organizasyonu yapan Öz Kardeşler Besi Çiftliği'ne uğramadan kurbanlık almayın. Nezih mekan, temiz ortam, kurbanlık ve adaklarınızın kesimleri ücretsiz kendi ekiplerimiz tarafından yapılırken, siz de ailenizle birlikte çiftliğimizin açık olan bekleme yerinde ücretsiz imkanlarımızdan faydalanabilirsiniz. Gözcüler Öz Kardeşler Besi Çiftliği. İletişim sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz elli yedi yetmiş seksen yedi.